Bunu da göreceğiz. Peki hem tam kapanma süreci hem bayram sonrası illerde durumlar nasıldı? Yani vatandaşın temeldeki sıkıntıları neydi? Elbette ki ekonomi temeldeki sıkıntıların ana başlığıydı ama diğer sorunlar nelerdi? Yani il il farklılık gösteren tarımsal, turizm özellikleri olarak farklılık gösterdiği için il il konuklarımızı alıyoruz. İl başkanlarını ağırlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Osmaniye İl Başkanı Sayın Mehmet Aşık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve yine Karaman Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Mustafa Mehmet Ka- e, MustafaCemKağnıcı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine Kars İl Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Taner Toraman, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
E, üç ilimizi tanıyacağız bugün. Önce illeri tanımak istiyoruz. İllerin hem e, özelliklerini, oradaki vatandaşların sıkıntılarını elbet alacağız ama önce bilmediğimiz özellikleri oluyor illerin. Çünkü e, program yaparken, öncesinde hazırlık yaparken Karaman, Kars ve Osmaniye ile ilgili edindiğim bilgilere ben de şaşırdım. O yüzden e, önce illeri tanıyalım. Denizle hemen e, Karaman İl Başkanı'ma söz vermek istiyorum Sayın Kağnıcı. Karaman'da aynı şekilde hem tarım, hem sanayi, hem turizm dengesini koruyabilen iller arasında diyebilir miyiz? Çünkü bu çok önemli bir ayrıntı. Tarımı sanayiyle buluşturamazsanız e, bir noktada verimliliğini alamıyorsunuz. Bir de Karaman deyince haliyle biraz tarih e, çok değerli bir il ama sizden duymak istedim. Özellikle e, sizi bizi Karaman'dan izleyenler, yine oradaki vatandaşlarımız, hem konuya sizin ne kadar hakim olduğunuzu ben de çok şaşırdım. Bir tarih şehri aslında. Karaman'ı biraz tanıyalım. Karaman deyince aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Elbette ki önce Mevlana ama e, sonrasında buyurun.
Karaman tabii bu yayında e, bizlere kendimizi, şehrimizi anlatmayı, ifade etmemize imkan verdiğiniz için hem sizlere hem yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ve Halk T V'ye teşekkür ediyoruz. Karaman deyince ne akla gelir? Merhum e, şair Bekir Sıtkı Erdoğan dediği gibi Karaman yazıla yazıla bitmez, Karaman anlatıla anlatıla bitmez. Efendim sizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün Atayurdu Taşkale'den, Karaman'dan, Yunus Emre'nin sevgisini, Hazreti Mevlana'nın hoşgörüsünü, tüm Karamanlı hemşerilerimizin ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün selamlarını getirdim. Tabii Karaman, e, biz Ramazan'ın birinci bayram günü iki bayram kutladık Karaman'da. Bugünden sonra hiç kimse seyranda, divanda, mecliste ve sarayda Türk dilinden başka dil kullanmaya diye bize ferman çıkaran KaramanoğluMehmetBey on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedide bu fermanını yayınlamıştı. O günden bu yana biz Türkçemize sahip çıkmaya çalışıyoruz. bin dokuz yüz altmıştan bu yana Biz Türk Dil Bayramı ve Yunus Emre'yi anma etkinlikleri adı altında bu günleri kutluyoruz. Tabii iki senedir salgın dolayısıyla sıkıntılarımız var, kutlayamıyoruz. Aslında şehirde bu bir bayram havasında, bir şenlik havasında geçerdi özellikle bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde. Fakat son yıllarda özellikle salgın her şeye engel oldu.
Peki Sayın Kağnıcı, yansıyor mu? Şimdi güzel bir şenlikten bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Ee, çok da önemli aslında. Hani bizim tarihimizin önemli bir parçası Karaman. E, bu sizce Türkiye'ye hem turizm anlamında hem bu kadar tarih yeterince aktarılıyor mu? Şimdi İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, buralarda yaşayan çocuklar ya da işte Erzurum, Erzincan, oralardaki çocuklar Karaman'ın bu özelliğini biliyor mu? Ya da oradaki bu şenliğin ya da orada temelin nasıl çıktığını biliyor mu? Yeterince yayılabiliyor mu yoksa tamamen il bazında bölgesel bir kutlama olarak mı kalıyor? Yayılması mı gerekir?
Yayılması gerekir. Aslında dönem dönem yıllar içinde yayıldığı oldu. Bunu İstanbul ayağı oldu kutlamaların. İstanbul'da bilimsel toplantılar, konferanslar, işte İstanbul'dan bir çıkan kültür treni Karaman'a kadar geliyordu. Ama son yıllarda ne yazık ki daha sönük geçiyor. Önceki yıllarda Cumhurbaşkanlarımız Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül katıldı. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın Karaman'da konser veriyordu. Yani Festival üç hem bilimsel hem e, işin biraz daha eğlence tarafı e, Karaman tanıtımı açısından üçlü bir ayak halinde geçiyordu. Ama son yıllarda ne yazık ki e, bu bizim suçumuz belki e, hem siyasilerin hem e, Karaman'ı idare edenlerin daha sönük geçmeye başladı. E, tanıtmak gerekiyor. Turizm deyince Karaman zaten turizmden gerekli payı alamıyor. Niye alamıyor? Aslında Akdeniz, Kapadokya ve Konya turizm üçgeninin ortasında bir şehir. Özellikle son yıllarda konaklama yönünden e, şansımız arttı. dört yıldızlı, beş yıldızlı otellerimizde yatak sayısı bin iki yüz bin beş yüz lira falan çıktı.
Bu oteller de aslında sıra dışı bir tasarım.
Daha önce bu da sıkıntı.
Yani o kadar güzel, dünyanın herhangi bir yerinde böyle bir il olsa, bu kadar tarihsel dokusu olsa belki turlar düzenlenir, tanıtım yapılır.
Hı hı. Evet.
Çünkü sizin de bize gönderdiğiniz görseller ve biz Karaman'ı tanırken büyülendik.
Hı hı.
Arkadaşlarım da görüntüleri veriyor. Muazzam, yani bir tarih içinde yaşıyor gibisiniz.
E, evet.
Bu ama pandeminin ilk birinci ayağını, yani ilk birinci e, dünyada yayıldığı andaki o süreci Karaman nasıl yönetti, yönetebildi mi?
Evet, e, ben yine sizin müsaadenizle Karaman tarihine küçük bir e, not düşmek istiyorum.
Buyurun.
Karaman milattan önce sekiz bin yıllara dayanan bir tarihi var. Yani on bin yıllık bir geçmişi olan bir kent. Birçok uygarlığa beşiklik etmiş. Hititlerle başlayan, Lidyalılarla, Frigyalılarla, Perslerle, daha sonra Anadolu Selçuklu Devleti, Karamanoğlu Beyliği, en son Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı İmparatorluğu'na uzanan ve Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarına kattığı son beylik durumunda.
Medeniyetlerin uğrak noktası olmuş.
Evet, evet. Ee, aynı zamanda on beş Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda da Türkiye'nin yetmişinci vilayeti olarak tekrar tarihteki e, vilayet e, unvanına kavuşmuş oldu. Tarihteki adı daha çok Larende olarak geçmekte ilimizin.
Karaman böyle bir süreci geçirdi. Tabii e, turizm açısından zenginliğimiz çok fazla. E, Karaman'da erken Hristiyanlık dönemine ait çok fazla eser var. Özellikle Karadağ'da bulunan Binbir Kilise, e, yine Derbe'de bulunan ve özellikle Hazreti İsa'nın vefatından sonra e, Hristiyanların kendilerine lider olarak gördükleri Saint Michel'in e, mezarı, yatırı da orada. E, ayrıca yine Selçuklu döneminden, e, Karamanlı döneminden kalan cami, hamam, medrese, o kadar çok yapımız var ki tamamen tarih kokan bir kent, kentimiz.
Peki yurt dışından gelişler, yani Saint Michel Hristiyanlık için önemli bir e, nokta.
Hı hı.
Gelen, yurt dışından gelen misafirlerin e, o önem verdiği kadar yurt içindeki bizim kendi vatandaşlarımız önem veriyor mu? Bizde böyle bir şey var. Biz çok işte tarihi yerleri yurt dışında olsa çok hevesle gideriz. Oradaki işte vesaire şapeli, buradaki bilmem ne tarihi eseri.
Hı hı.
Halbuki hiç oralara gitmeye gerek yok. Memleketimizde de bu değerler var.
Evet.
E, bu noktada değerli, gerekli yeri bulduğunu düşünüyor musunuz?
Ya gerekli yeri bulamadık. Tabii gerekli yeri bulamadık ama son yıllarda özellikle siz de biliyorsunuz insanların e, tatil anlayışları da değişmeye başladı. Artık sadece deniz, kum, güneş tatilinden çıktık. Yani birçok kesim için bu geçerli. Özellikle son üç dört yıldır hem Karaman Ticaret Sanayi Odamızın da önderliğinde Karaman'ın turizm e, turlarının içine alınması konusunda e, ciddi katkıları oldu. Ve insanlar farklı yerler arıyor. Farklı e, destinasyonlara gitmek, görmek istiyor. Onun için artık yoğunluk artmaya başladı ama tam yerinde mi? E, daha tam değiliz. E, Karaman genelde tarihiyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Tabii pandemide ne oldu? Pandemide ülke olarak tüm dünyada olduğu gibi bu salgın bir anda e, beklemiyorduk. İlk geldiğinde dedik ki herhalde iki üç ayda geçecek bir normal işte bir grip salgını, kışın karşılaştığımız salgın gibi. E, baktık artık onunla yaşamaya alışmamız gerekmeye başladı. İlk günlerde özellikle maske konusunda olan sıkıntıları biliyorsunuz. Yani ülkede ciddi boyutta bir maske krizi çıktı. İşte dört maskeyi dağıtamadık derken bizim belediyelerimiz gerçekten bu konuda hızlı davrandılar. Hem büyükşehir belediyelerimiz. Bizim Karaman'da tek belediyemiz var, belde belediyemiz. Bir de ittifak ortağımızın, Millet İttifakı'nın bir beraber seçime girdiğimiz Ermenek ilçemiz belediyesi bizde. Bizim iki bin iki bin beş yüz nüfuslu Göktepe Belediye'miz hızlı bir şekilde daha önce açtığı istihdam sağlamak için açtığı tekstil atölyesinde oradaki çalışan müstecirlerle beraber maske üretimine başladı.
Yine tabii kadın eli var burada, onu da söyleyelim.
İlk olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Ee, kadın kollarının emeğini e, hep söylüyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Şehire kadın eli deyince güzelleşiyor. Biraz ayrımcı bir söylem olacak ama buna şu anda ihtiyacımız var.
Ee, kadının eli değiyor, maske üretimine hızlı bir şekilde hareket ediliyor ve siz e, ülkede maske dağıtılamazken maske üretimi yapıyorsunuz.
Maske üretimi yapıldı. O belediyemiz e, civardaki büyük şehir, çünkü Karaman'ın öyle bir yapısı var ki e, Karaman'ın komşularının hepsi büyük şehir.
Evet.
Konya, Antalya, Mersin, belki Adana'yla sınırımız yok ama Adana da bize çok yakın, e, fizik sınırımız olmamasına rağmen.
Hı hı.
Yani on beş milyon insanın yaşadığı bir coğrafyanın tam merkezindeyiz biz. Bu, buralara dahi e, sağ olsun Mustafa Doğan Başkanımız maske, e, bizlere maske e, katkısı sağladı. Tabii Karaman'da, Karaman Belediyesi e, sonuçta bizden olmamasına rağmen hepimizin belediye başkanı, seçilmiş belediye başkanı. Onlar da kendi kamu iktisadi teşekkülleri içerisinde maske ürettiler.
Peki belediye başkanı, müsaadenizle araya gireceğim.
Aha.
Ee, bir belediye başkanı seçildikten sonra o ilin belediye başkanıdır.
Muhakkak.
Artık yani bunun bir e, tarafı olmaması gerekir. Ee, siz bunu yaşadınız mı Karaman'da? Yani belediye başkanı, siz özellikle dağıtımlarda dikkat ediyorum il örgütlerine, C H P il örgütlerine. E, keza diğer gelen bütün il başkanları da aynı şeyi söylüyor. Hiçbir şekilde ayrım yapmıyoruz. Maske dağıtımının erzak, yardım, ihtiyacın bir partisi olmaz. Biz bunu ihtiyacı olana yönlendiriyoruz. Oy kaygımız yok. Bu bu şekilde yönlendirildi mi ya da bu şekilde devam ettiğini düşünüyor musunuz sosyal belediyecilik olarak Karaman'da?
Sosyal belediyecilik olarak şöyle, tabii ki Karaman Belediyesi insanları e, böyle bir kategorize ayırmadı. Özellikle vefa grupları vasıtasıyla zaten gelen yardımlar e, diğer kamu kuruluşlarında bunların vasıtasıyla hem valilik bünyesinde dağıtıldı.
Hı hı.
Orada çok büyük bir sıkıntımız olmadı.
Hı hı.
Biz de hem geçen e, yıl salgının başladığı dönem hem bu yıl Ramazan ayı içinde yardımları dağıtırken yani kendi üye listelerimizi açıp yardım dağıtmadık. Yani muhtarlarımızla organize olduk.
İhtiyaca göre.
İhtiyacı olanlara zaten halktan belli bir talep ister istemez geliyor. Bunu karşılamak gerekiyor. Bize taleple gelen hiç kimseyi karşılıksız bırakmadık.
Evet.
Tabii burada biz Mayıs ayında bir valiler kararnamesiyle valimiz değişti. Yeni Mehmet Alparslan Işık Karaman Valisi olarak atandı. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Valimiz geldikten sonra Karaman'da özellikle salgınla ilgili hem Sağlık Müdürlüğü hem belediye hem kamu kuruluşları iyi çalışmalar yapıldı. Hala da devam ediyor.
Halkın valisi olarak bu önemli çünkü, evet.
Evet, evet, halkın valisi olarak teşekkür ediyoruz kendisine.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bu çalışmaları, bu çalışmaları hala organize etmeye çalışıyor. Tabii pandeminin etkileri işte ya virüs mutasyona uğrayacak, iyi yönde artık gidecek ya da e, aşılama. Aşılamada geç kaldık.
Ee, şimdi hemen Karaman'da durum nasıl diye soracağım. İkinci bölümde tekrar size döneceğim. Şimdi farklı değildir elbette. Gelen dediğim gibi bütün il başkanlarımın, çiftçilerin sıkıntısı çok fazla. Yani Bizi yıllarca bakan çiftçilerimiz pandemi sürecinde daha çok ihtiyacımız olması gerekirken, birçok dediğim gibi annesinin babasının köyüne gidip orada ekip biçip para kazanması gerekirken işsiz gençler, ne acıdır ki Sayın Aşık da söyledi, anne baba maaşı için oraya dönmeye başladı. Karaman'da durum nasıl? Nasıl değerlendirmek gerekir? Artık hani turizmi, şunu, yatırımı falan bıraktık. Beslenme noktasında, açlık ve yoksulluk noktasında ne durumdayız?
Beslenme.
Halk sizden hangi taleplerle geliyor? İl örgütü neyi görüyor, gözlemliyor?
E şöyle, e, az önce siz de bahsettiniz, bir elin verdiğini diğer elin görmemesi gerekiyor. Arkadaşlar e, bu yardımları dağıtırken en çok karşılaştıkları ve acı olan, işte e, yardım veriyor. Acaba partiye üye olmamız gerekiyor mu? Ya da bizim veya evin fotoğrafını çekecek misiniz? Ya bu tür şeylerle karşılaştık. Karaman tabii, Karaman şöyle bir özelliği var. Karaman Türkiye'nin hemen hemen işsizlik noktasında işsizliğin en düşük olduğu ildir. Ee, or
Bir ilde bunu söylesin, yani gelen her ilde sıkıntı oluyor. E şu an evet, en azından bir ilimiz iyiymiş, biz de mutlu olduk.
evet, evet. Karaman e, organize sanayisinde iki yüze yakın e, özel müteşebbis tarafından işletilen, özellikle gıdaya ve tarıma dayalı. Karaman Türkiye'nin bisküvi cennettir, çikolata şekerleme cennettir. Ayrıca bulgur, un e, ve yirmi bine yakın organize sanayide çalışanımız var. Ve bu çalışanların e, yüz kilometre çapında bir alandan, Mersin'den, Konya'nın ilçelerinden, köylerinden günübirlik taşımayla getirilen, istihdam, istihdam sağlanan e, işçilerimiz, çalışanlarımız var. Karaman'da işsizlikle ilgili çok büyük bir sorunumuz yok. Karaman üretiyor, Karaman tarımda üretiyor. Karaman özellikle e, sertifikalı elma sayısında Türkiye'nin e, en çok e, sertifikalı elma ağacına sahip ili ve üretimde de üçüncüdür.
O zaman bu noktada şöyle bir güzelliği var diyebiliriz. Olması gereken Karaman'a örnek alalım. Yani hem üretiyor tarımı, sanayi de olduğu için, çünkü e, sağ olun kuru elmalarda getirdiğiniz özellikle kadın kolları kooperatifleri yapmış, değerlendiriliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani çok el, tonlarca elmanız vardır ama bunlar çürüyüp gidiyorsa, bir sanayiniz yoksa bunu paketleme, bunu halka ulaştırma, bundan ticari e, kazanç sağlama noktasında Karaman bunu oluşturdu diyebilir miyiz? Hem de küçük ölçekte ama çok büyük e, faydayla.
Tabii Karaman bir de e, coğrafi yapısı itibariyle bizim hem e, Mersin Antalya sınırımızın olması, e, oralarda çok farklı ürünlerin yetişmesine, yani o kadar geniş bir ürün ağımız var ki, işte Antep fıstığından, Trabzon hurmasından, her türlü bakliyat, elma, ceviz, kiraz, vişne, kayısı, zeytin, bunlar tamamı üretiliyor. Tabii bizim bazıları lokomotif.
Pandemi süreci devam ederse bütün İstanbullar Karaman'a akın edecek yalnız. Biz orada yaşayacağız artık, geleceğiz.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Bir de unutmadan bu bölümde şu Karaman'ın koyunu meselesini soracağım.
Onu, evet.
Ee, sizden alacağım onun bilgilerini. Buyurun.
Ee, Böyle bir ürün, e, tabii lokomotif elma da el, tarım ürünü olarak, ama elmada da sıkıntımız var. Niye? Elmanın pazarlamasında e, diğer ürünlerde işte görüyorsunuz, e, Antalya'da patlıcanlar, e, domatesler, biberler sokağa dökülüyor. Bizim elma tabii e, stratejik bir ürün. Çünkü dayanıklılığı çok fazla. Eylül-Ekim aylarında topluyoruz, soğuk havalara koyuyoruz. Mart Nisan'a kadar dayanabiliyor. Bu süreçte tabii maliyetler artıyor. Fiyat yerini bulmazsa özellikle bir de mevcut iktidarın dış politikası yüzünden, çünkü bu elmanın büyük çoğunluğu ihraç ediliyor. Nerelere ihraç ediliyor? Orta Doğu ülkelerine, yakın komşularımıza, Irak, Suriye, Afrika ülkelerine. Orada tıkandığımız anda o elma hem maliyeti artıyor soğuk havada beklediği için, çiftçi çok ucuz ya meyve suyu fabrikalarına vermek zorunda kalıyor. Karaman'ın ciddi bir elma borsasına ihtiyacı var. Çünkü çok yoğun bir üretim var. Zaten Isparta, işte Amasya, Karaman gibi yerlerde daha çok elma üretiliyor. Bizim gıda ile elma ile ilgili sıkıntımız bu. Diğer türlü organize sanayi ile ilgili bir sıkıntımız yok. Buradaki tek sıkıntı işçiler açısından baktığımızda biliyorsunuz ülkede artık asgari ücret temel ücret haline geldi. Ne yazık ki yani en asgarisi olması gerekirken haliyle burada çalışan insanlar asgari ücretle mesela artı mesai yaparsa mesai ücretiyle çalışıyor ve karı koca çalışmak zorunda. Karı koca çalışınca e, hem gidiş geliş, düşün seksen kilometre öteden gelen bir insan iki saati, bir buçuk saati yolda geçiyor. E, karı koca çalışıyor, vardiyaları tutmazsa aile bütünlüğü, ailelerin sosyal hayatı yönünden ciddi sıkıntılar olmaya başladı.
Sayın Kanlıca, en azından bir buçuk iki saatlik yola gidiyor e, Karaman'daki vatandaşlarımız ama bizim gibi böyle beş dakikalık yola iki buçuk saatte gitmek daha büyük eziyet. En azından yol yapılıyor.
Evet.
Evet. Ama çok haklısınız. Yani özellikle bu noktada yine demir ağla yurdu örelim.
Hı hı.
Benim hep böyle bir hayalim var, olacak mı bilmiyorum. Çünkü nakliye, özellikle e, o nakliyedeki fiyat direkt üreticinin malını e, taşımayla tren, raylı sistemlerle ülkeye yayabilmesi mantığında çok önemli.
Evet.
Bunu konuşacağız. Şimdi demiryolu deyince Kars Doğu Ekspresi geliyor ama Kars'a bir faydası oldu mu? Yoksa sadece turistler için mi? Ne getirdi ne götürdü? İkinci bölümde bunu da konuşacağız. Son cümlelerinizi alalım bu bölüm için.
Lojistik kısmını ikinci bölümde konuşacaksak eğer vaktiniz varsa Karaman'ın koyununu anlatıvereyim size hızlıca.
Evet. E, ona, e, onu çok kısaca anlatın. Son bir dakikamız, buyurun.
Ya bu, bu konuda tabii birçok rivayet var. Özellikle Karamanoğlu Beyliği ile Osmanlı Devleti'nin sürekli e, itilaf halinde olması, problem çekmesi yüzünden. Tabii bu bir, bir Truva atı efsanesi gibidir. İşte yine e, Osmanlılar tarafından Karaman çevrilir. E, Karaman asker sayısı yetersizdir. Ne yapalım? E, Karaman koyunu özel bir ırktır. O zaman derler biz koyunların boynuzlarının üstüne birer tane mum, kandil bir şeyler yakalım.
Evet.
Osmanlı'ya doğru gece sürelim. Onlar da büyük bir askeri topluluk geliyor zannetsin. <laughs> Böylelikle kaçsın, geri çekilirler. Tabii bunlar rivayet, birkaç rivayet var.
Evet.
Biri budur.
Ki ilk bölüm böyle keyifli kapatalım. <laughs> E, çünkü sıkıntılar var elbette ama ikinci bölümde çözüm önerileriyle geleceğiz. Bakalım bu kadar sıkıntıdan bahsettik de illerin çözümleri neler? Yani Cumhuriyet Halk Partisi il örgütlerinin nasıl çözümleri var bu sıkıntılar için diyeceğiz ama kısa bir aranın ardından diyeceğiz. İkinci bölümde çözüm önerileriyle burada olacağız. Halk T V'den ayrılmayın.
Sayın Kağnıcı'ya sözü bırakacağım. Sıkıntılar, dertler aynı biliyoruz. Ee, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede, söyleyemiyorum rakam o kadar büyük ki. <laughs> Nerede diye siz de sordunuz.
Sorduk.
Ee, bir ülkenin güvencesidir. Hani çok da güzel <clears throat> söylemişti ekonomist Sayın Demir. Hani alıp bunu T L'ye çevirip dağıtacaksak halka bu öyle bir para değil. Basarız daha iyi. Bu güvencesidir. Cumhuriyet tarihinden itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin güvencesidir. O güvence olmadığı için yatırımcı gelmiyor.
Evet.
Zaten sistem bu hale geldi dediniz.
Aynen.
Siz neler aktaracaksınız? Özellikle Karaman'da gençler, işsizlik oranı evet az ama oradaki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Yani işte orada o sistem oturtulduğu için belki bir tık şanslı.
Hı hı.
O sistemin oturtulmasındaki temel nedenleri nasıl görüyorsunuz? Nasıl olmalı? Neyi baz almalıyız?
Şimdi Karaman'da işsizlik oranı düşük tabii. Yani her şeyi çok pembe göstermek açısından söylemiyorum. Ama mesela Karaman'da yerel gazetelerde çıkan e, organize sanayideki işletmelere ait ilanlara bakın. Bu ilanlarda mühendis, işletme, muhasebeci aramazlar. İşte çikolata, hat gofret ustası, hamur ustası, e, yine ara eleman.
Ara eleman dediğimiz kalifiye, bu önemli, evet.
Sayın Başkanımın söylediği gibi bunlar eksik. Mesela e, Türkiye'de ben üniversitede okurken yirmi sekiz tane üniversite vardı. Şu an iki yüzü geçmiş durumda vakıf üniversiteleri dahil. E, bu çocuklar okulları bitiriyorlar. Bitirince mühendis oluyor. dört yıllık okul bitirmiş. Ben gidip diyor bisküvi fabrikasında işçi olarak çalışmam diyor. İşte arayamıyor.
Aileme yük oldum, ona para kazandırmam lazım diyor. Bir de e, o şey de var şimdi, bir taraftan diplomayı veriyorsunuz ama bir taraftan ben artık bu işi yapmam noktasına geliyor çocuk.
Yani evet. Yani tabii ki, tabii ki.
Emek verdim diyor.
Yani ben A sınıfı iş güvenliği uzmanıydım. Çalışırken emekli oldum. Ee, iş güvenliği eğitim veriyordum. En son gittiğim bir petrol istasyonunda on dört kişi vardı. Akaryakıt ikmal elemanı, market elemanı. İnanır mısınız? Altısı iki yıllık yüksekokul mezunuydu. Dört tanesi üniversite mezunuydu. Dört tanesi lise mezunuydu çalışanlar. Mecbur çocuklar çıkmış, en azından e, ellerindeki diplomayı bir kenara koymuşlar, çalışıyorlar.
Evet.
Evlerine ekmek götürmek zorundalar. Başkanımın dediği gibi e, birçoğu emekli anne babasının e, yanında hayatını idare ettirmeye çalışıyor. Karaman'da da bu ara eleman sıkıntımız var veya üniversiteyi bitirmiş çocuklarımızın iş bulma, atanamayan veya atanmayan diyelim, atanamayan değil, atanmayan öğretmenler, bu sıkıntılar devam ediyor. Tabii Karaman'da bizim organizenin, daha demin dedim, sıfır ülkelerle sıfır sorunlu komşumuz varsa bir sorun yok. Organize sanayi zaten ürettiğini satabilecek kapasitede. Büyük oranda yaklaşık Karaman'dan iki bin on dokuz yılında iki yüz yetmiş milyon dolarlık ihracat yapıldı. Bunlar devam ediyor. Tarımda üretiyoruz. Evet, e, toplulaştırma, özellikle e, tarlaların toplulaştırması büyük ölçüde Karaman Ovası için bitmiş durumda. Fakat tarımda da sıkıntılarımız, işte genel sıkıntılarımız, girdi maliyetleri, gübre, mazot, elektrik, bunlar devam ediyor. Ama bir de çevreyle ilgili sıkıntılarımız var, tarımımızı tehdit eden. Karaman'ın toplam yüz ölçümünün yüzde otuz sekizi şu an maden olarak ruhsatlanmış durumda.
Yani öyle ki yüzde otuz sekizi mesela en bereketli topraklarımızın olduğu Karalgazi köyünde toprakların ortasında dört tane mermer ocağı açıldı.
yüzde otuz sekizi.
Keza Atatürk'ün Atayurdu Taşkale'de öyle, Sarıveliler ilçemizde, Ermenek ilçemizde, Toroslar'da sürekli maden ocakları açılıyor. Tamam, maden ocakları da çalışacaktır ama en azından bu maden ocaklarının tarım alanlarının içinde olmaması veya ocaktaki çalışma faaliyet bittikten sonra tekrar eski durumuna geçirilmesi, yeşillenmesi gerekiyor. Karaman'daki en büyük sıkıntımız bunlar. Ayrıca yerel yönetimler, dediğim gibi tek belediyemiz var. Belediye başkanımız göreve gelir gelmez e, ekilmeyen belediye ait e, tarlalara nohut ekti. Bu kaldırdığı nohutları ilk sene tamamını satarak üniversite öğrencilerine burs olarak dağıttı. Daha sonra bu Göktepe Doğal markasıyla oluşturduğumuz markayı daha da ileri götürerek o bölgedeki kadınların emeklerini üst düzeye çıkarmak için kadın kooperatifi haline dönüştürdük geçen sene. Şu an Göktepe beldesinde, Sarıveliler'in diğer köylerindeki kadınlar bu kooperatife ürün üretiyorlar. Yani yerel yönetimlerin ülkenin geleceği, vatandaşın geleceği açısından değeri çok fazla. Ayrıca mesela bize işte başkanım dedi koli yardım geliyor. Mesela nakit. Acaba nakit yardım yapmıyor musunuz başkanım? Yok, yapamıyoruz. Niye? İşte faturamızı ödeyemiyoruz. Oysa ki Ankara'da olsun, İstanbul'da, İzmir'de biliyorsunuz yardım kampanyalarıyla, askıda faturayla bu insanların sorunu çözüldü.
Askıda fatura çok önemli.
Karaman Belediyesi'nin bunları yapması gerekiyordu. Yani insanlara sadece siz yoksulluğu yönetmek mi istiyorsunuz, yok etmek mi istiyorsunuz? Ya bu soruyu sormak gerekiyor.
Son iki dakikamız, kapatıyorum.
Son hemen şöyle, tarım bizim için hakikaten çok önemli.
Buyurun.
Özellikle Konya Karaman havalisinde kuraklık, susuzluk ciddi önümüzdeki senelerde tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir sorun olacak. Özellikle buralarda vahşi sulamanın önüne geçmek için suya çok ihtiyacı olan bitkiler ekonomik olarak ekiliyor. Tahıl çok azaldı, buğday, arpa ekimi çok azaldı. Bunun için devletin bunlara özellikle bölgesel teşvikler vermesi gerekiyor. Bunu yapmazsak, mesela bizim Ayrancı ilçemizde tek barajdan bütün Ayrancı sulanıyor.
Evet.
bin dokuz yüz altmışta Amerikalıların yaptığı kanallarla sulanıyor. Vahşi sulama toprak erozyonuna sebep oluyor. İşte top, su kayıplarına sebep oluyor. Bunlar gelecekte bu ülkenin en büyük sorunu olacak. Bizim Karapınar ilçesinde Konya'ya bağlı büyük obruklar oluşmaya başladı. Toprak bildiğiniz çöküyor alttaki su hazneleri boşaldığı için. Bunlar en büyük sıkıntımız.
Evet.
İkincisi turizm. Siz söylediniz, e, Karaman'ın çok güzel turistik yerleri var. Ermenek Nadire Kanyonu, Karaman Taşkale Manazan mağaraları, mağaraları.
Evladım bir iki cümle eklemem lazım.
Onun için
Çok önemli olduğu için söylüyorum lütfen.
Evet.
son söz Yunus Emre'nin iki bin yirmi bir UNESCO'nun YunusEmre Sevgi Yılı'nda ülkece kucaklaşmaya, kardeşliğe, birlikte ihtiyacımız var.
Evet.
Onun için diyorum ki onun sözlerine, gelin tanış olalım, birlik olalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz.
Dünya. Evet. İşi kolay kılalım. İş kolay olsun.
Evet.
Buyurun.